Aa evet.
Şampiyonları çok güzel bir şekilde hazırlar.
Sen çektin. Niye?
Ben çekeyim.
Oğlum ben ben Dur kodlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Herkes kodlama yerine geçsin. Üçten geriye saydıktan sonra 3 tane güzel gergedanın birbiriyle kapışacak. Bakalım kim hayatta kalacak? 3, 2, 1, gönder.
Bir gönder. Gönder ve gel.
Hadi kırarsın kırarsın kızım kırarsın.
O benimki çarptı. Oo, tekte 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 tekte.
Aa! Hocam ama eğildi.
Olsun. Bakalım kim hayatta kalacak?
Neyse en azından kazandım.
Aa kırılmak üzere. Yamuk duruyor. Aa hocam bizimkinin burnuna bir şey çarp. Aa seninki böyle giderse sonunda kırılır ki.
Öğretmenim benimki bizimkine takıldı.
Heh, hocam şimdi benimki geri gidecek.
Aa.
Kendi burnunu kırar mı? Evet.
Hayır hayır.
Hayır, hayır.
Evet.
Kendi kendini kıracak.
Çok yakın.
Hayır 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 hayır.
Oy.
Kendi kendine kıracak ya.
Ee,
Kırmaz. Onunki kendininkini kıracak gibi. Evet.
aa!
Hayır.
Aha.
İnanılmaz bir şey.
Hocam daha kırılmadı.
Öğretmenim düzeltelim mi?
Hayır.
Hocam daha kırılmadıysa biz ne yapalım hocam?
Bitti. Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Bitti.
Kocaman.
Hocam bir saniye kırıldı mı merak ettim. Sadece kaldıracağım.
Kırılmadı.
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 Kırılmamış.